Bu nefis öyle şımarmış bir çocuk o haline geliyor ki bizler bildiğimiz halde birçok şeyi yapmıyoruz. Namaz kılman, kılmamız gerektiğini bilmeyen Müslüman var mı? Yok. Neden kılmıyoruz? İşte tembellik, dünyanın işleri, dünyanın peşinden gittiğimiz, işte kimisi işini ve sebep kılıyor, kimisi işte yok diyor, işte belim ağrıyor vesaire, birçok sebebi öne sürüyoruz. Halbuki e, isteyene birçok imkan var. İsteyen Rabbimize kulluk hususunda e, dinimizin birçok ruhsatı var. Her alanda, her ibadetimizde kolaylıklar var. Yeter ki bir insan yapmak istesin. Yeter ki o bildiğini yaşamak istesin. Rabbimize kulluk için bu dünyadayız ve yapmak zorundayız. Ahirete inanıyoruz. Ölümden sonra bir hesaba inanıyoruz. Cennete, cehenneme inanıyoruz. O yüzden bizler önce kendimizi adam edip, e, tabiri caizse kendimizi e, Rabbimizin yolunda böyle nefis kontrollü e, ibadetlerimizde daim bir halde yürüyüp evlatlarımızı da bu yolda yetiştirmenin gayretinde olmalıyız. Rabbimiz dersimizin başında okuduğumuz ayet-i kerimede kendinizi ve evlatlarınızı, ailenizi yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennem ateşinden koruyun buyuruyor.